Zayıflamak için lütfen acele etmesinler ve uzun bir süre hedeflesinler. Hedefi büyük koymasınlar. 5 kilo 5 kilo hedef belirleyelim. Yani 30 kilo fazlalığımız varsa ve biz 30 kiloyu birden hedeflersek 1 kilo verdik, 29 kilo kaldı. Bu gerçekten gözde büyüyen ve kişinin motivasyonunu azaltan bir konudur. Ama hedefi etaplara bölersek 5 kilo dedik. 4, 3, 2, 1, 0. Birinci etap bitti. Başarılıyız. İkinci etapa geçeceğiz. Yine aynı şekilde bir düzenleme yapılacak. Bu şekilde kişinin motivasyonu da bozulmayacak. Ve dediğim gibi zayıflamak için kısa bir süre hedeflenmemesi gerekiyor. İnsanlar çok kilo aldıkları zaman istiyorlar ki bir ay, 1,5 ay içerisinde ciddi bir kilo kaybı yaşayalım. Bu iş bitsin, olsun bitsin, kurtulayım. Ama bu o kadar kolay bir şey değil. Kilo verdiğimizde vücudumuzdan yağlar gidiyor. Ve bu yağın gitmesi gerçekten çok önemli bir konu. Eğer kısa zamanda çok fazla kilo veriyorsak bu kesinlikle yağdan gitmiyor demektir. Vücut kasından ve suyundan gidiyor ve kalıcı değil. Daha sonrasında tekrar kiloyu aldığımızda vücut sadece yağ alır ama giden kas olduğu gibi kalır. O yüzden dediğim gibi en son söylemek istediğim konu, zayıflamak için lütfen ideal süreyi hedeflesinler. Yani ayda 4-5 kilo vereceğim ve belli bir süre buna devam edeceğim şeklinde bir hedef belirlerlerse motivasyonları, başarıları hepsi çok daha iyi olur.